Kaptan Tekgöz'e Karşı. Yazan Şengül Koparer. Birinci perde, ikinci sahne. Kayık karaya vurur. Burası bir adadır. Her biri bir yana savrulur. Baygındırlar. İlk önce obur kendine gelir.
Ah, her tarafım ağrıyor. Neredeyim ben? Arkadaşlar nerede? Ah, Bilge, Mızmız, Dalgacı. Burası ıssız bir yer. Ah, anneciğim, beni kurtlar kuşlar yerler burada. Ah, ah.
Ah, bir inleme sesi mi var orada? Kim var orada?
Ah, canım çok acıyor. Ah, anneciğim, neredesin?
Ay, mızmızmış. Seni gördüğüme bu kadar sevineceğimi bilmezdim. Ah mızmız.
Bacaklarımı kımıldatamıyorum obur. Öyle şaşkın şaşkın yüzüme bakacağına bana yardım eder misin?
Tabii, dur sana yardım edeyim.
Diğer arkadaşlar nerede?
Onları aramalıyız. Sen bu taraftan git, ben de bu taraftan. Böylece onları daha çabuk buluruz. Kim önce bulursa ona seslensin, tamam mı?
Ama ben tek başıma gidemem ki, korkarım.
Tamam o halde, ben de korkarım. O zaman birlikte arayalım. Mızmız, mızmız bak, bak bak, bu Bilge değil mi? Aa, ama Bilge hiç kımıldamıyor.
Ah, yoksa?
Hayır, olamaz. Dur bakalım. Ben filmlerde görmüştüm. Suni teneffüs yapayım. Yanlış bir şey yaparsın sonra. O zaman önce suyu çıkarmaya çalışalım. Ah, çok su yutmuş olabilir. Bilge çok öksürür, çok su yutmuştur. Dur hemen, hemen kalkmaya çalışma Bilge. Kendine gel biraz.
<coughs>
Çok su yutmuşsun Bilge. Teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs> Dalgacı nerede? Henüz dalgacıyı bulamadık. Birlikte arayalım. Dalgacı! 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 Dalgacı neredesin?
Aa, şu karşıda gelen dalgacı değil mi? Ah dalgacı, iyi görünmüyorsun. Otur biraz, dedi Bilge. Sizler de pek iyi görünmüyorsunuz. Sonunda adaya geldik. Gerçi hayal ettiğimiz gibi de olmadı ama yani, dedi dalgacı. Neyse ki hepimiz yaşıyoruz. Bu da iyi. Evet arkadaşlar, hayatta kalmayı başardık. Şimdi hayatta kalmayı sürdürmemiz gerekiyor. Öyle değil mi? Bu kez ben de Obur'a katılıyorum. Yani arkadaşlar, hepimiz çok acıktık, dedi dalgacı. Haklısın dalgacı, hepimiz çok acıktık. Yalnız şu karanlık çok karanlık. Sabah erkenden kalkıp yiyecek bir şeyler ararız. Konservelerden hiç kalmadı mı diye sordu Mızmız. Konserveleri balıklar çoktan yemiştir. Hadi birbirimizden ayrılmadan yatacak güvenli bir yer bulalım, dedi Bilge. Hepsinin uyuduğundan emin olduktan sonra Obur giysisine doldurduğu konserveleri çıkarıp tıkınarak yemeye başlar. Üçüncü sahne. Üstü başı yırtık pırtık, kötü görünümlü iki kişi sahneye girer. İkisi de şaşkın, birbirinden beceriksiz tiplerdir. Aralarında düşüp kalkmalar, itişip kakışmalar olur. Şarkılarıyla dans ederler. Biz iki kafadar kaptanın adamları, adanın tek sahibi, tek gözün adamıyız. Geceleri dolaşır, gündüzleri uyuruz. Kötülüğü severiz, iyilikten kaçarız. Biz iki kafadar kaptanın adamları, adanın tek sahibi, tek gözün adamıyız. <laughs> Ah! Şarkıları biter ve yorgun bir şekilde kendilerini yere atarlar. Hey şaşkın, açlıktan karnım mideme yapıştı, dedi beceriksiz. Benim karnım da çok acıktı. Gel bak nasıl zil çalıyor. Gelip şaşkının midesine kulağını koyar beceriksiz. Duyamıyorum. Ben duyuyorum ama neyse boş ver, dedi şaşkın. Hadi gidip balık yiyelim de midemizi rahatlatalım, dedi beceriksiz. Hangi balıklar? Kaptandan geriye kalan balıklar işte. Beceriksiz. Ha. Balıkları biz tutuyoruz değil mi? Evet. Peki neden hep artıkları biz yiyoruz ki? Öyle olması gerekiyor.
Neden öyle olması gerekiyor? İşte öyle, işte öyle olması gerekiyor. Ama hep aç kalan da biz oluyoruz. Kaptan Tekgöz bizim kaptanımız olduğu için. Bir düşün bakalım. Kaptan düşünmezse bizim halimiz ne olurdu? Doğru. Kaptan bizim için düşünüyor. Keşke biz de düşünebilseydik, kararlar alabilseydik. Boşuna kafanı yorma. Kaptan bizim yerimize düşünüyor. Yeter. Haklısın beceriksiz. Şu çantayı bana uzatır mısın? Al. Teşekkür ederim. Şimdi ben balıkları yiyeceğim. Sen de kaptanın bu durumu düşünmesini iste. Kaçtım ben. Gel buraya. Ben sana şimdi göstereceğim. Sakın hepsini yeme. Çıkarlar. Sahne iri yarı, üstü kirpas içinde, tek gözünde siyah bir bant olan Kaptan Tekgöz girer. Şarkısını dans ederek söyler. Adım Kaptan Tekgöz, adanın tek sahibiyim. Yemeği çok severim, çalışmayı hiç sevmem. Gündüzleri uyurum, geceleri dolaşırım. Kötülüğü severim, iyiliği hiç sevmem. Ah, ay, ay, ah karnım. Balığı biraz fazla kaçırmışım. Karnım çok ağrıyor. Ah, beceriksiz, şaşkın. Neredesiniz? Çabuk buraya gelin. Hangi kayanın altına girdiniz? Beceriksiz, şaşkın. Obur. Arkadaşlar, harika bir yer buldum. Dalgacı, Bilge. Burada yoklar. Oh, ilk ben gördüm kulübeyi, ben buldum dedi Obur. Ben de gördüm Obur. Ama sen de benim arkamdaydın. İlk ben gördüm. İyi iyi, peki öyle olsun dedi Mızmız. Şimdi kulübeyi gördüklerinde gözlerine inanmayacaklar. Bana çok teşekkür edecekler. Karnım acıktığında hemen yiyecek getirecekler. Hatta beni başkan bile seçebilirler. Of, nerede bunlar? Biz sabah erkenden kalkıp barınacak bir yer arayalım. Bunlar uyusunlar. Hah. Bilge ve Dalgacı saklandıkları kayanın arkasından çıkarlar. Obur'la sinirli bir şekilde konuşurlar. Buradayız Obur. Ha, ben de sizi bekliyordum. Nerede kaldınız? Arkadaşlar, size güzel bir haberim var. Duyunca kulaklarınıza inanmayacaksınız.
Gerçekten mi? Neymiş bu haber? Çok merak ettik doğrusu, dedi dalgacı. Arkadaşlar, harika bir kulübe buldum, dedi obur. Peki Mızmız neredeydi? Sen kulübe ararken Mızmız uyuyor muydu? Hayır, uyumuyordu. O halde oburcuğum buldum değil, bulduk demen gerekmiyor muydu? Ama Bilge, kulübeyi ilk ben gördüm. Mızmız'a ben gösterdim. Öyle değil mi Mızmız? Evet. Kulübeyi kimin görmüş olduğu ya da bulduğu önemli değil obur. Hepimiz bir yer bulabilmek için çıktık. Ama siz bulmuşsunuz, önemli olan da bu. Peki şu başkanlık olayı nedir oburcuğum? Ben... Neyse, daha yiyecek arayacağız. Şimdi gidip kulübeye yerleşelim. Beceriksiz Şaşkın'ın 6. sahne. Beceriksiz Şaşkın'ın elinden balıkları kapmış, nefes nefese sahneye girer. <clears throat> Sonunda şaşkını atlattım. Ah, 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 şuraya gizleneyim ben, şu kayanın arkasına. Şurada oturup şaşkın beni bulmadan önce balıkları güzelce yerim. Oh, canıma değsin. Benimle balıkları paylaşmadı. Ne oldu sanki? Onu yakaladım. Elindeki çantayı kaptığım gibi kaçtım. Şimdi o aç kalacak. <laughs> Zavallı şaşkın arkadaşım şimdi bağıra çağıra beni arıyordur. Oh, balıklar da çok güzelmiş be. Aa, bu şaşkının sesi. Eyvah, eyvah, yakalanacağım. Hemen saklanmalıyım. Arkadaşlar, sakın saklandığım yeri şaşkına söylemeyin, tamam mı? Ay, çok yoruldum. Beceriksiz, beceriksiz. Biliyorum buralarda bir yerlerde saklanıyorsun. Hadi çık olduğun yerden. Hadi ama karnım çok aç. Ayakta bile duracak halim yok. Peki o zaman seninle bir oyun oynayalım. Elma dersem çık, armut dersem de çık. Elma! Hadi çık. Peki o zaman armut. Yine çıkmadın. Elma, armut, şaşkın, karnım çok aç. Tamam, özür dilerim. Hadi balıkları paylaşalım. Ay, beceriksiz çıkar. Özür dilediğin için çıktım. Tamam, paylaşalım. Sen nasıl olur da çantayı benden kapıp kaçarsın? Şimdi seni yakalayacağım. Tamam, sözünde durmayan şaşkın. Beni yakala da göreyim.
Sahneden çıkarlar. Of, ah karnım çok ağrıyor. Şaşkın, beceriksiz. Sizi sersemler nereye kayboldunuz? Siz gördünüz mü onları çocuklar? Bu ikisi ne tarafa gittiler? Şimdi sizi yakaladım sersemler. Aa, çocuklar, bizim seyirci çocuklar onlara yer gösterdi galiba Kaptan Tekgöz'e nereye gittiklerini. Bizim Kaptan Tekgöz de çocukların gösterdiği yöne doğru gider. Ve birinci perdenin de sonu biter. İkinci perde yarın. O halde devamı yarına çocuklar. Görüşürüz.